Hepiniz öncelikle hoş geldiniz kurumumuza. Umarım bu etkinlik verimli bir şekilde sizin için geçiyordur. Sabahtan beri oturumları takip ettiğimizde çok güzel konulara değindiler. Aslında benim değineceğim bir takım hususlara daha önceki konuşmacılar da değindi. Umarım sizi bu sunumda sıkmadan konunun özetini anlatmaya çalışırım. Takip ettiğim kadarıyla da bilişimden çok hukukçu arkadaşlarımızın yer aldığı bir oturum. Umarım sizi teknik terimleri boğmadan KVKK özelinde kalmaya çalışacağım. İnsanlık tarihi boyunca iletişim ve iletişim yollarını geliştirmek üzere çalışmalar yapılmış ve yapılmaya devam etmektedir. 1876 yılında Alexander Graham Bell tarafından telefon, 1970'li yıllarda ilk bilgisayar ve ardından internetin gelişimiyle birlikte daha kolay, daha hızlı, daha pratik hale gelen teknolojiyle hayatımızın bir parçası, bir unsuru haline gelmiştir. Özellikle son yıllarda çok sık duyduğumuz Endüstri 4.0 olarak bilinen sanayi devrimiyle birlikte artık nesneler arasında iletişim de gündeme gelmiş olup nesnelerin interneti kavramı ortaya çıkmıştır. Nesnelerin interneti için birçok tanım yapılmış olup temelde aslında fiziksel obje ve nesnelerden oluşan bir ağ olarak ifade edebiliriz. Bu ağı oluşturan nesneler ise bilgi toplayan sensörler, verinin kaynağını tanımlayan tanımlayıcılar ve internet bağlantısı ile güçlendirilmiştir. Nesnelerin interneti kavramı ilk kez 1999 yılında Kevin Ashton tarafından kullanılmış olup, bu yeni teknolojiyle tedarik zincirinde RFID etiketlerinin ve sensörlerinin ürünler üzerinde kullanılması amaçlanmıştır. IoT günümüzde sadece sanayi için değil, insanların günlük yaşantısında da kullanılmakta olan bir teknoloji haline gelmiştir. İnternet sadece bilgisayarlardan oluşan bir ağ olmayıp, artık bilgisayarların yanında her boyutta ve her tür cihazdan oluşan bir ağ olarak evrilmiştir. Günümüzde internet ağı nesnelerin internetiyle birlikte bilgisayarlar, akıllı telefon, tablet, kamera, binalar, ev aletleri, endüstriyel sistemler, araçlar, tıbbi cihazlar ve giyilebilir teknolojiler ile birlikte çeşitli bileşenlerden oluşmaktadır. Bu kapsamda IoT teknolojileri tarımdan sağlık sektörüne, akıllı şehirlerden akıllı binalara, enerjiden endüstriye kadar birçok alanda uygulama fırsatı ve uygulanmaktadır.
IoT sistemlerinin insanların günlük yaşantısına girmesiyle ve kişisel amaçlarla kullanımlarının artmasıyla birlikte bu sistemler ile toplanan verilerin miktarı ve çeşidi artmaktadır. IoT cihazlarının ve sensörlerinin kendi çevrelerinden topladığı verilerin kişisel veri içermesi oldukça kaçınılmaz bir durum haline gelmiştir. Özellikle giyilebilir teknolojilerin kullanılması, sağlık bilgisine, uyku düzenine, gerçekleştirilen spor ve egzersiz aktivitelerine ilişkin verilerin toplanması anlamına gelirken, günlük hayatta kullanılan akıllı ev aletleri ve akıllı araçlar ile kişinin rutinine, alışkanlıklarına, davranışlarına ve sık gittiği yerlere ilişkin kişisel verilerin toplanması ve işlenmesi anlamına gelmektedir. Akıllı şehirlerde kullanılabilen gürültü ölçer, güvenlik kamerası ve benzeri cihazlar ile ilgili kişinin görüntüsü ve sesi de aynı zamanda kaydedilebilmektedir. Kişinin kendi özel yaşam alanı dışında da toplumsal hayatın içerisinde de ses ve görüntüler kaydedilebilmektedir. Buna verebileceğimiz en güzel örnek Güney Kore'de deniz doldurularak yapılan Songdo şehridir. 2009 yılında oturuma açılan Songdo şehri akıllı şehirler için ön koşul olarak kabul edilen nesnelerin interneti teknolojisini tam destekleyen bir altyapıyla karşımıza çıkmaktadır. Apartmanlar, kamu tesisleri, endüstriyel binalar, kamuya dair her türlü nesnenin ortak bir ağa entegre edildiği ve şehirde yaşayanların anlık olarak bu sistemler üzerinden veri ürettiği bir yaşam alanı ortaya çıkmıştır. Şehirdeki evlere yerleştirilen sensörler sayesinde tüketilen enerji miktarı hakkında bilgi alınabilmekte. Bununla birlikte vatandaşlara ısıtma, aydınlatma gibi işlemlerde enerji tasarrufuna yönelik tavsiyeler ve mobil uygulamalar üzerinden verilebilmektedir. Bir diğer akıllı şehir örneği ise İspanya'dan. Avrupa'nın sensör başkenti unvanına sahip olan İspanya'nın Santander şehri 20 bin sensör ile donatılmış. Şehirde sokak aydınlatmaları, enerji sistemleri, çöp konteynerları, otobüsler ve benzeri toplu taşıma taşıtları gibi çeşitli nesneler sensörlerle donatılmıştır. Dünya çapında ortalama 5 milyardan fazla aktif internet kullanıcısı bulunmakta olup bu rakam her gün ortalama 600'den fazla yeni kullanıcıyla artmaktadır. İnternetin başta iletişim olmak üzere çeşitli alanlarda kullanımının artmasıyla birlikte nesnelerin internetinin hem popülerliği hem büyümekte hem de kullanım oranı da artmaktadır.
5G teknolojisi daha yüksek bağlantı hızları, daha düşük gecikme ve daha fazla bant genişliğiyle IoT teknolojisinin gelişiminde önemli bir rol oynamaktadır. Örnek olarak sürücüsüz otonom araçları verebiliriz. Bu araçlar sensörlerle donatılmış vaziyette. Bu sensörler sayesinde araç kendi etrafındaki verileri toplayarak harekete geçmektedir. Aynı zamanda çevresindeki diğer otonom araçlarla da iletişim halindedir. Hasta takibi, otonom araçlar, akıllı şehir uygulamaları gibi IoT uygulamalarında sürekli bir veri akışı olduğu gibi bu sistemlerin düzgün ve güvenli çalışması için sensörler ve cihazlar arası iletişimin kesintisiz ve anlık gerçekleştirilmesi gerekmektedir. 2021 yılı için 10 milyardan fazla IoT cihazının bulunduğu bu sayının 5G teknolojisi ile birlikte 2030 yılında 25 milyarı aşacağı tahmin edilmektedir. IoT teknolojisiyle işlenen veriler bakımından bireylerin mahremiyetlerine ve kişisel verilerine ilişkin bilgiler toplanmaktadır. Çok sayıda ve çok çeşitli toplanan bu veriler ile de büyük veri olarak ifade ettiğimiz devasa boyuttaki veriler elde edilmektedir. Büyük veri kavramına birçoğunuz hakimsinizdir. Özellikle bu büyük verinin veriyi besleyen kaynaklardan bir tanesi bu IoT cihazlarını oluşturmaktadır. Bilindiği üzere içerisinde kişisel verilerin de bulunduğu söz konusu veriler IoT cihazları ve sistemler üzerinden işlenerek siber dünyaya dahil edilmektedir. Siber teknolojiler her zaman getirmiş olduğu yeniliklerin yanında siber tehditleri de beraberinde getirmektedir. Bu noktada IoT sistemleri ve teknolojileri içinde siber tehditlerin varlığı söz konusudur. Kaçınılmaz bir olgudur. IoT sistemleri siber tehditleri nedeniyle bireylere ait kişisel verilerin bilgi güvenliği unsurlarından gizlilik, bütünlük ve erişilebilirliğin etkilenmesine sebep olabilecek ve böylelikle bir veri ihlali oluşma olasılığı da ortaya çıkabilecektir. Nesnelerin interneti çeşitli katmanlardan oluşmakta olup, temel olarak bu katmanlar akıllı cihaz sensör katmanı, ağ geçitleri ve ağ katmanı, yönetim hizmetleri katmanı ve uygulama katmanı olarak sıralanabilir. Akıllı cihaz sensör katmanı akıllı nesnelere entegre edilmiş sensörlerden oluşmaktadır. Bu sensörler sayesinde gerçek zamanlı veriler işlenerek fiziksel ve dijital dünya arasında köprü oluşturulmaktadır. En alt katmanda bu akıllı cihaz ve sensör katmanı yer almaktadır. Nesnelerin takibi RFID teknolojisiyle sağlanırken sıcaklık, basınç, hareket, hız, hava kalitesi, nem gibi çeşitli değerler sensörler ile ölçülebilmekte. Hatta sınırlı kapasitesi olan bazı sensörler ile de kayıt tutulabilmektedir.
Sensörlerden elde edilen verilerin iletildiği bir sonraki katman ağ geçidi ve ağ katmanı olarak isimlendirilmektedir. IoT sistemlerindeki verileri toplayan her bir cihaz bu verileri kendi haberleşme teknolojisiyle bir üst katman olan yönetim hizmetleri katmanına iletmektedir. Cihazlardaki sensörler yüklü bir veri üretme sürecine odaklandıklarından bu verilerin taşınması için taşıma ortamının yüksek performanslı ve dayanıklı olması gerekmektedir. Söz konusu taşıma ortamı gerek kablolu gerekse de kablosuz bir altyapıya sahip olabilmektedir. Yönetim hizmetleri katmanında ise bilginin analiz edilerek güvenlik kontrolü, süreç modellemesi ve cihaz yönetiminin sağlanarak işlenmesi söz konusudur. Bir diğer ifadeyle cihazların konfigüre edilmesi ve tanımlanması, erişim denetimi ve güvenlik hususları bu katman tarafından ele alınmaktadır. Son olarak uygulama katmanı ise IoT sisteminde elde edilen verilerin son kullanıcı tarafından kullanılabildiği katmandır. Söz konusu veriler bir bildirim, mesaj veyahut da e-posta gibi çeşitli yöntemlerle son kullanıcıya iletilir. Bu katman akıllı şehir, akıllı bina, akıllı ev, tedarik zinciri, tarım, üretim, enerji ve benzeri birçok alanı kapsamakta olup anlamlandırılmış bilginin elde edilerek çeşitli faaliyetlerde kullanılmasına olanak sağlamaktadır. Gerek 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'nda, gerek kişisel verilerin korunmasına yönelik uluslararası mevzuatlarda veri sorumlusu ve veri işleyene hükmedilen yükümlülükler birbirinden farklılıklar arz edebilmektedir. IoT teknolojisi sensörler, çeşitli araçlar ve protokoller, Bluetooth, kablosuz, kablolu, kablosuz, uydu ve hücresel gibi farklı iletişim teknolojileri ile heterojen yapıya sahiptir. IoT sistemlerindeki her bir cihazın veri işleme amacı ve güvenlik açısından farklı gereksinimleri bulunmaktadır. Bu gereksinimlerin kimler, yani hangi aktörler tarafından ele alınacağı ise belirsizlik oluşturmaktadır. Birden fazla sayıda aktör IoT sistemini oluşturan parçaların üretim ve geliştirme sürecine dahil olabilmektedir. Madde 29 Çalışma Grubu'nun IoT alanındaki gelişmelere ilişkin görüşünde bu aktörleri cihaz üreticileri, sosyal platformlar, üçüncü taraf uygulamaları, IoT cihazını ödünç verenler veya kiralayanlar, veri komisyoncuları veya veri platformları şeklinde sınıflandırmıştır. Bu kapsamda örneğin bir şirket tarafından tasarım yapılan IoT cihazının başka bir şirket tarafından üretimi yapılabilmektedir. Yazılım desteği farklı bir firma tarafından sağlanabilmekte, bir başka şirket tarafından da cihazın dahil olduğu ağ işletilebilmektedir.
Bu süreçler dikkate alındığında güvenliğe ilişkin alınacak kararların kimin sorumluluğunda olacağı ve veri sorumlusu veri işleyen rollerinin kime veya kimlere ait olduğu belirsizlik içerisinde olabilecektir. Bu sebeple IoT uygulamalarındaki karmaşık paydaş ağı, paydaşların IoT sistemlerine dahil oldukları ölçütler dikkate alındığında gerekli önlemlerin alınması ve siber güvenliğin sağlanması, kişisel verilerin işlenmesine yönelik yasal yükümlülüklerin hassas bir şekilde dağıtılmasını gerektirmektedir. Nesnelerin interneti bir takım sıkıntıları da beraberinde gündeme taşımaktadır. Bu sıkıntılar temel olarak güvenlik sorunları, toplu veri hususu, bant genişliği, güç tüketimi sorunları, bunlar genelde performansa yönelik sorunlar ve en önemli konu biz özellikle kişisel verilerin korunması mevzuatı çerçevesinde mahremiyet sorunları olarak başlıklar altında toplayabiliriz. İlgili kişilerin büyük bir çoğunluğu söz konusu IoT cihazlarını kullanırken mahremiyet ve kişisel veri güvenliği açısından risklerin farkında olamamaktadır. Toplanan büyük veri üzerinde yapılan çeşitli analizlerle kişiler hakkında yeni veri setleri oluşturulabilmekte ve profilleme yapılması amacıyla kullanılabilmektedir. IoT cihazlarıyla donatılmış bir ortam ne kadar modern ve insan hayatını kolaylaştıran bir uygulama olarak görülse de, kişisel verilerin gizliliğinin ve kişilerin mahremiyetinin ihlali de bir o kadar söz konusu ve olasıdır. Akıllı evlerde kullanılan akıllı güvenlik kameralarına kötü niyetli kişiler tarafından erişilmesi durumunda, kontrolün ele geçirilmesi durumunda ilgili kişilerin özel hayatının gizliliği ihlal edilirken kişi hakkında detaylı bilgi toplanarak kişiye karşı bu bilgilerin kullanılması söz konusu olabilmektedir. Evdeki eksik ihtiyaçları tespit ederek kendi kendine bu eksiklikleri sipariş eden bir akıllı buzdolabı ile banka ve sanal market uygulamalar arasındaki ağ siber korsanlar tarafından müdahil olunması sonucu kişilerin alışveriş alışkanlıkları izlenecekken finansal bilgilerine yetkisiz erişilmesi ise kişiler üzerinde olumsuz sonuç doğurabilecektir. Bu sebeple veri işleme faaliyetlerinde tasarımdan itibaren mahremiyet ve varsayılan mahremiyet yöntemleri uygulanarak bu tür risklerin ve mahremiyet ihlallerinin önüne geçilmesi gerekmektedir. Bilgisayar ve internet güvenliğine yönelik çözümler sunan Kaspersky tarafından yapılan Açıklamaya göre 2021 yılının ilk yarısında akıllı cihazlardan veri elde etmek, kripto para madenciliği yapmak ve botnet oluşturmak amacıyla siber saldırılar gerçekleştirilmiştir. Şirketin saldırganlar ve saldırılar hakkında bilgi toplamak için tuzak hedefler olan bal küpleri kullandığı belirtilmiş olup, yapılan analizlere göre yaklaşık 1,5 milyarın üzerinde siber saldırı gerçekleşmiştir. Gelişen teknoloji, internetin hızlanması ve insanların IoT cihazlarına olan ilgisiyle bu saldırıların önümüzdeki yıllarda da gitgide artacağı öngörülmektedir. <clears throat> Demin IoT katmanlarından bahsetmiştik. Her bir katmana gerçekleştirilebilecek siber saldırı da birbirinden farklılık arz edebilmektedir. Bu noktada her bir katmanda alınacak teknik ve idari tedbirlerin birbirinden de farklılık arz edebilir. Bu noktada en sık karşılaşılan siber saldırı yöntemlerinden birkaç tanesine de değinmek istiyorum vaktimin son kısmında. Bilgisayar ortamında günümüzde en çok karşılaştığımız siber saldırı yöntemi oltalama saldırısı. IoT cihazlarına da en sık gerçekleştirilen saldırılardan bir tanesi de ortadaki adam saldırısı. Kötü niyetli kişiler tarafından iki taraf arasındaki iletişime dahil olunarak iletişim dinlendiği, iletişime müdahil olunduğu, taraflar arasındaki ağ paketlerinde değişiklik yapılabildiği bir saldırı türüdür. <clears throat> DOS ve DDoS saldırıları bu noktada hizmet veren sistemlerin kapasitesini aşacak şekilde veriye maruz bırakılarak hizmet dışı bırakılması ya da hizmete erişimin engellenmesi amaçlanan siber saldırı türüdür. Tek bir kaynaktan hedefe bir saldırı gerçekleştiriliyorsa DOS, hizmet engelleme saldırısı, birden fazla dağınık kaynaktan yapılan saldırılara ise DDoS saldırısı diyoruz. Bunu da televizyonlarda, internette birçok haberde de karşılaşmışsınızdır. IoT cihazlarının bot olarak kullanılıp farklı sistemlere saldırı gerçekleştirildiği ile ilgili birçok haber ve internet ortamında yer almaktadır. Bu DOS ve DDoS saldırıları da kendi içerisinde bir takım kategorilere ayrılmaktadır. Virüs, solucan, Truva atı ve fidye yazılımı gibi bir takım zararlı yazılımlar da bu IoT cihazlarına gerçekleştirilen saldırılar olarak verilebilir. Bunları hepinizin bildiğini öngörüyorum. Ben biraz da hızlı geçmeye çalışıyorum. Bunun haricinde işte gider deliği saldırısı, RFID klonlama, yan kanal saldırısı, SQL injection, cross-site scripting saldırılar gibi birçok saldırı türü yer almaktadır.
Bu gerçekleştirilen saldırılarla kişiler üzerinde olumsuz sonuçlar meydana gelmektedir. Demin de ifade ettiğim gibi ilgili kişiler kendileri hakkında toplanan verilerin neler olduğunu ve bu verilerin nasıl kullanıldığını bilememekte. Hatta ve hatta bazen siz evinizde kullanmış olduğunuz akıllı süpürgenin için alabileceğiniz bir çok fazla bir önlem de bulunamamaktadır. Bunun en yakın örneği yakın zamanda robot süpürgelerin yakaladığı bazı görüntülerin sosyal medyada paylaşılmasıyla gündeme gelmişti. Bunu hepinizin okuduğunu düşünüyorum. MIT Technology Review dergisi robot süpürge tarafından çekilen binlerce görüntüden 15'ini ele geçirip yayınlamış. Bu görüntüler arasında banyoda klozette oturan bir kadının, yanı sıra yerde yatan bir çocuk, televizyon izleyen bir aile ve çoğunlukla boş odalar yer aldığını belirtmiş. Dergiye göre görüntüler temizlik robotunun geliştirme sürümlerinden biri tarafından çekilmiş. Robot süpürgenin üreticisi şirkette fotoğrafların kameraya yerleştirilen test modelleri tarafından çekildiğini doğrulamıştır. Bunun haricinde çok beklemediğimiz çok farklı olumsuz sonuçlarla da karşı karşıya kalabiliriz. Bazen psikolojik yıkıntılarla da karşı karşıya kalabiliriz. ABD'nin Mississippi eyaletinde çocuk odasına yerleştirilen bir kamera hacklenmiş. Kamera aracılığıyla çocukla iletişim ve kontak kurulmuş. Eminim ki hem çocuk hem anne babası bu psikolojik travmayı uzun yıllar boyunca atlatamayacaktır. Beni dinledim, sürem bitmiş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizi sıkmamışımdır.